Bizde vatan hainleri çok olduğu için bizde var. Ama başka ülkelerde yok. PKK'ların kimlerin evinde, hangi HDP milletvekillerinin evinde aldığını bir bakıyorsun sünnetsiz Ermeni da sahte Kürtler var, sahte ülkücüler var. Orada HDP bizi temsil ediyormuş gibi konuşuyorlar.
Şimdi
Giderken bile ben artık ne kadar para ödeyeceğim onun derdinde. Lan ölüyorum geberiyorum ama para ne hesap? Çünkü sigortam yok, Bağkur hiçbir şey yok.
Yani orada ne yaparsa bak ben hastalıktan alıyorum. Epilepsi hastasıyım. Ama devlet bana maaşımı veriyor, bana bakıyor, sıkıştığımda veriyor. Ve ben bununla buraya gelip bir ayda affedersiniz yani sizin burada bir yıllık, 1,5 yıllık maaşınızı çatır çatır yiyip gidebiliyorum. Şimdi sen kalkıp burada insanlara nankörsün, Türkiye çok güzel, Türkiye bir... Evet memlekette o sistemin içine edeyim ben.
Evet, 96 yılında.
630 litre mazot alıyordu. Şimdi inmiş 220 litreye.
FETÖ'yle mi uğraşsın, PKK'yla mı uğraşsın, DHKP'yle mi uğraşsın, onunla mı uğraşsın, maliye mi uğraşsın?
Gel gidelim biz denetleyelim ikimiz. Hadi.
Sen kalkacaksın da Türk parasını devletin dolarıyla kıyaslayacağına vay be. Şu hareket senin nokta nokta yapmak demektir.
Çık gel abi. Çık gel ama maaş almadan çık gel abi.
Kucağa oturtturan kimdi?
Kardeşim.
abi merhaba, sizinle konuşalım. Ekonomiyi konuşuyoruz abi. Memnun musunuz ekonomik gidişattan bir vatandaş olarak?
Merhaba, ismim Nihat, Adıyamanlıyım. Antalya'da oturuyorum. Ekonomi şu an benim gözlemimin kadar yurt dışında her tarafta aynı durumda. Yani sadece Türkiye'de yok.
Siz Ankara'da yaşıyorsunuz değil mi?
Antalya'da yaşıyorum.
Türkiye'de yaşıyorsunuz, Antalya'da yaşıyorsunuz.
Antalya'da yaşıyorum. 25 yıldır buradayım.
Neye göre konuştunuz abi? Hani dünyada var dediniz ya.
20 yıldır iktidar şu an sahip ya. Siz 3 sene önce, 5 sene önce röportaj yapıyor muydunuz? Yok. Ekonomiyle ilgili vuruyor muydunuz? Yok. Bu 1-2 senede var. Ama korona çıktı. Dünya şu anda komple koronadan dolayı etkilenmiş. Her yer etkilenmiş bir şekilde.
Dediğiniz gibi korona bütün dünyada var ama ekonomi bir bilim dalıdır ve rakamlarla konuşabiliriz. Bütün dünyada, bütün Avrupa'da var dediniz ama bütün Avrupa'da mesela herhangi bir ülkede, Almanya'da, Avrupa'da ortalama %8 ile %10 bandında bir enflasyon var. Bizdeki enflasyon bunun 10 katından fazla. Bizim enflasyon neden bu kadar yüksek abi? Bizdeki durum neden bu kadar kötü? Siz neye bağlıyorsunuz bunu?
Bizde vatan hainleri çok olduğu için ülkemizde genellikle. Şimdi git diğer ülkelerin meclisine git, vatan haini göremezsin ama bizde çoktur.
Mecliste vatan hainleri var diyorsun.
Bizde var ama başka ülkelerde yok.
Ne yapıyorlar mesela? Meclisteki vatan hainleri fiyatlara ne yapıyorlar abi?
Ya şimdi onlar kimlerle çalıştığı belli zaten.
Kimlerle?
Az önce konuştu da dış kuvvetlerle falan, dış güçlerle ilgili. Onlarla ilgili bağlantılar var zaten. Hiç gördünüz mü bir Avrupa'da bir mecliste hiç vatan haini gördünüz mü? Hepsi aynı. Ama Türkiye'de var. Niye biliyor musun?
Vatan haini tanımı önemli. Kimleri vatan haini olarak sıfatlandırıyorsunuz? Şimdi eğer bu insanlar vatan hainse şu anda mecliste olmamaları gerekiyor. Meclisten bir şekilde lağvedilmesi gerekiyor. Neden yapılmıyor?
Süleyman Soylu'nun videolarına baktığınız zaman adam kanıtlıyor. PKK'ların kimlerin evinde, hangi HDP milletvekillerinin evinde aldığını bas bas söylüyor. Videolara girin görürsünüz. Böyle bir...
Tamam. Öyleyse PKK HDP ise 2000 yıllarda neden HDP'den oy istediniz? PKK'yı Diyarbakır'dan geçirdiniz, 34 PKK'yı.
Ben AKP'liyim diye bir şey konuşmadım.
Yok şu an sen o CHP ile HDP bir olduğu için sen şu an diyorsun PKK.
Ben dünya genelinde... Evet.
HDP, PKK, bilmem milletvekili PKK.
Evet.
Neden o zaman PKK değildi? Bir de PKK'ları şeylerden geçirdi. Diyarbakır'dan geçirdi o için, oy almak için. Birleştiğinde arkadaştı.
Oy almak için değil. Bir dakika dur.
AK Parti terörist değildi o zaman.
Ben söyleyeyim. Güzel bir şey söyledim. Bak çok güzel. Ha, çok güzel bir şey söyledim. O dönemler Türkiye'nin gücü yokturdu.
Evet.
Ben askerlik yaptım. 2000 yılında yaptım. Antalya'da yaptım. Bizim silahımız, hiçbir bokumuz yoktu. Bizim polislerin kullandığı silah bile Amerika'nın verdiği silah.
Evet. Yani korkudan mı yaptın? Korkudan mı yaptınız?
Bir dakika dur.
Evet.
Dur. Şimdi biz dur bitireyim.
Bu lafın buraya geliyor.
Bizim gücümüz PKK'ya yetmiyordu. Ordu da söylüyordu, komutanlar da söylüyordu.
Evet.
Doğru mu arkadaşım?
Nasıl yetmiyor abi ya?
Abi PKK dediğim bir avuç çapulcu yani koca ordu.
Bir avuç, şu an bir avuç çavucu. Önce öyle değildi ama.
O zaman da öyleydi.
Bir haberlere girdiğin zaman 20 tane karakolu basıyorlardı.
Yani o zaman kandırdınız.
Yol kesiyorlardı, kimlik sorguluyor. Onlar nereye gitti?
Peki Türkiye madem
O zaman
Şimdi var mı?
bu kadar güçlü.
kandırdınız. O zaman kandırdınız.
Dün akşam da bir şehidimiz vardı.
Kandırdınız bir oldu.
Bugün de var mesela karakol basıldı. Şanlıurfa'da bir tane askerimiz şehit oldu.
Olabilir.
Gene oluyor yani, anladınız mı? Bu oluyor.
Nerede oluyor?
Ya
Sınırlar. Bak bizim içerimizde şu an temize.
Şanlıurfa'dan bahsediyorum.
Tamam 20 yıl öncesine gidelim. Haberleri açtığımızda ne izliyordunuz? Şehit haberi izliyordunuz. Şu karakol basıldı, bu basıldı, bu basıldı. Şimdi duyuyor musunuz?
Şimdi televizyonlarda verilmiyor maalesef.
Çünkü o fareleri Türkiye'nin içinden kıstırdılar. Şu an sınır dışı. A Haber izlemiyor.
A Haber'den fazla bir şey.
A Haber de izlemiyor. Bak ben sana A Haber de izlemiyorum.
E tamam o zaman kandırdınız onlar değil mi?
Ben 42 yaşındayım.
Birleştiniz ya.
Bak Putin ne dedi biliyor musun?
Abi boş ver Putin'i.
Siz dedi, bak Putin kendi söylüyor, ağzıyla söylüyor.
Evet.
PKK'yı o gün hani dedi ya, hevalar geliyor işte davul zurna çalıyor. O zaman güç yoktu Türkiye'de.
E kandırdınız o zaman.
Kandırdı diyor. Şu an ne yaptı biliyor musun? Test yaptı. Şu an Kuzey Irak'ta üstüne vuruyor. Test yaptığı silahlarla vuruyor. Bunlar yalan mı? Bunu Putin kendi ağzıyla söylüyor. Kandırdı diyor.
Abi konu çok dışına çıktı.
Bugün evet.
Biz ekonomiyi konuşuyorduk.
Yani HDP'yi kandırdınız.
Evet.
Farklı yerlere gitmesin. Ekonomiyi konuşuyoruz biz.
Evet.
Yani dediniz ki dünyada var dediniz ama dünyada yok.
Ekonomiyi de söyleyeyim ben sana.
Rakamlar ortada.
20 yıl öncesinde bütün vatandaşlar kolay kredi alabiliyor muydu? Alamıyordu. Zordu.
Peki kredi alabilmek çözüm mü abi?
Çöpçü, bir dakika dur. Tayyip geldikten sonra çöpçüsü, öğrencisi herkes kredi aldı. Herkes kullanabildi mi? Yok.
Kadar mı veriyor?
Lan önceden kredi alınmıyordu.
Abi korona çıktı.
Abi şimdi ben size resmi verilerle konuşuyorum. Evet. Enflasyon %80 ya şu anda. En son 25-26 yıl önce bu kadar enflasyon vardı Türkiye'de. Yani 2000 yılından çok çok öncelerden bahsediyorum.
Kıbrıs'ta vardı. Bize şey yaptılar, ambargo koydular.
Neden o günlere geri döndük?
Ondan.
O kadar kötü şu anda Türkiye.
Evet.
Bunu soruyorum. Siz diyorsunuz ki kredi mredi diyorsunuz.
İşte ben, evet.
Bunların alakası yok.
Ben onu söylüyorum. İçimizde çok vatan hainleri var.
İşte nasıl,
Gerçekten var.
Abi vatan hainleri yok.
ne yapıyorlar?
Kim yönetiyor
Bunun altını dolduralım.
Var.
şu an Türkiye'yi?
Ya ismine
Altını dolduralım, konuşalım.
Vatan
bakıyorsun Türk, soy ismine bakıyorsun Türk. Bir bakıyorsun sünnetsiz Ermeni daha.
hainleri dedikleri yönetmiyor ki
Abi altını
Geçmiş burada oy
Türkiye'yi.
dolduralım.
kullanıyor.
Siz diyorsunuz ki vatan hainleri.
Onlar Türkiye yönetmiyor ki.
Ben akaryakıt almaya gidiyorum bugün. Akaryakıt da geçen seneye göre.
Ben 20 yıllık arkadaşım Ermeni çıktı daha ne konuşuyorsun?
Abi beni dinler misiniz? Kanka lütfen müdahale etme.
Heh.
Akaryakıt almaya gidiyorum. Geçen yıla göre 4 katına çıkmış akaryakıt. 3 katına çıkmış mesela. Bunu hangi vatan haini yaptı mesela? Neye bağlıyorsunuz bunu?
Akaryakıt sadece Türkiye'de mi zamlandı yoksa Avrupa'nın sadece Türkiye'de mi?
Türkiye'de abi.
Bu kadar Türkiye'de zamlandı.
Bak.
Arkadaşım şu an Sırbistan'da bak ne kadar.
Bak bir dakika, aranızda çelişki var.
Kanka bir saniye.
Avrupa'da var, dünyanın her tarafında var. Ama bize diyor biraz daha fazla binmiş.
Siz bana cevap verir misiniz?
Ha vereyim tamam.
Bizde herkesten daha fazla var. Ben bunu söylüyorum size. Mesela Almanya'dan örnek verelim. 1 küsürdü, 2'ye çıktı. 1.90'lara çıktı şu anda.
Almanya'da vatan hainleri çok mu?
Almanya'da akaryakıt.
Yok mu abi?
Ya bize göre bizde çok var.
Vatan haini tanımınız nedir? Onu bir anlatın abi.
Ya bizde sahte Kürtler var, sahte ülkücüler var, sahte her bok var bizde Türkiye'de.
Sahte milliyetçiler var.
Hepsi var, hepsi var. Gerçek milliyetçi olan insanların sayısı azalmış bir şekilde.
Peki siz milliyetçi olarak bir şeye ses çıkarıyor musunuz abi?
Ben Kürdüm. Ben mis Kürdüm. Devletimi seven, vatanı seven, HDP'yi savunmayan.
Kur'an ne kurmancı?
Ben Kürdüm.
Burası ne kurmancı?
Hayır, ben mis Kürdüm. Devletimi seviyorum. Kürtler ikiye ayrılır. Mis Kürt, pis Kürt. Biri HDP'ci olur, o tarafa gider. Biri de
Yine de yaftalamayın abi, yaftalamayın.
Lan ben Allah'ına kadar HDP'ciyim.
ha
Gerek yok.
Ben Allah'ına kadar
Şimdi burada insanlar
olabilir.
pis Kürt, mis Kürt deme o zaman.
oy veren de vardır, gerek yok.
İki çeşit Kürt var ama bak.
Pis mis deme. Burası ne Kürt'ü?
Bana soruyor sen Tıkırmancı diyor, ben diyor ki ben Kürdüm
Tercihçi abi.
Sen diyorsun ki
diyor.
Tercihçi.
HDP'ye oy veren 6 milyon insan pis Kürt mü diyorsun?
Benim gibi milyonlarca insan var. Devletin vatanını seviyor ama Kürttür. Ama bayrağı bir tanedir, vatanı bir tanedir.
Bayrağımız bir tane vatanımız.
Ama geçiyorsun orada HDP bizi temsil ediyormuş gibi konuşuyorlar.
Şimdi vatan, millet, bayrak diyerek kuru hamaset yapmaya gerek yok. Vatanımızı, milletimizi hepimiz çok seviyoruz. Ben Kürt de değilim.
Evet.
Türk'üm bu arada. Vatan haini de değilim.
Fark etmiyor.
Ben askerliğimi de yaptım, bedelli de yapmadım.
Türk de olsan, Kürt de olsan Türk milleti diyor. Bak Türk milleti içinde bak Kürdü var, Türk'ü var, Alevisi var, Çerkezi.
Tamam, tamam.
Hepsi bizden mi?
Şimdi konuşalım abi.
Bizden. Ama hainlik yapanlar bizden değil.
Bu mikrofon, abi dinler misiniz?
Mehmetçiğe kurşun sıkanlar bizden değil.
Bizden değil.
Ha dinliyorum.
Bu mikrofonu insanlara dertlerini, sıkıntıları dinlemek için uzatılıyor.
Evet.
Siz de bir milliyetçiyim, vatanımı seviyorum diyorsunuz. Ben size mikrofonu uzatıyorum.
Evet.
Şu an gördüğünüz sıkıntıları soruyorum ama hiçbir şekilde eleştirdiğinizi görmedim.
Sıkıntılarla ilgili konuşun.
Eleştirdiğinizi görmedim ama.
Tamam konuşalım.
Ben bunu söyleyince eleştiriyorsunuz ama.
Kamera şurada mı? Şu elimi iyi çekin. Gördünüz mü? Ameliyatları gördünüz mü? Bak. Bak.
Ekonomiyle mi alakalı bu?
Yok. 20 yıl önce çektiğimi söylüyorum. Bak ellerimi görüyor musun? Bak nasıl. Şu elimle aynıydı. Bıçak parası vermediğim için 20 yıl öncesinde doktor kabadayılardı. Benim bağ kurum vardı babamdan dolayı. Babam çalışıyordu. Bıçak parası vermedim. Elimi 2 ay bekletti, böyle yaptı. Şimdi bir saniye. Ben ilacımı almaya nereye gidiyordum biliyor musun? Hastanenin altına gidiyordum. Sabahtan akşama kadar bekliyorum. 3 tane ilacım bir tanesini aldım. Gerisini diyor ikinci gün geleceksin.
Sağlık sistemini mi anlatıyorsunuz şu anda?
He. Bir dakika dur. Şimdi ben öyle yaptım. Ben hastaneye hiç gitmedim. Niye? Çünkü benim Adana Numune Hastanesi, bak Adana Numune Hastanesi 20 yıl öncesinde bir koğuşta 20 tane insan kalıyorduk. Altına sıçan, osuran, kaçıran, boğulan, ölen, geberen. Kolonya döküyordum üstüme.
Siz sağlık sistemini anlatıyorsunuz, doğru mu şu anda?
Ha, tuvalet neredeydi biliyor musun? Mark Antalya'daydı. Şimdi hastaneye nasıl biliyor musun?
Abi siz sağlık sistemini anlatıyorsunuz.
Bir odada 2 tane.
Abi sağlık sistemi çok güzel. Tamam, katılıyorum size.
Ha tamam.
Uzatmaya gerek yok.
Evet.
Ben size ekonomiyi soruyorum.
Ha bunu bir dakika.
Abi ekonomiyi soruyorum.
Tamam bundan faydalanın bir saniye. Ben rente, tamam bir saniye, ben rentekarcıydım. Benim arabalarımın borcu vardı. İşim kötü gitti. Tamam dur, doğru konuş. Kredilerim vardı, tamam mı? 5 tane arabam yatıyordu.
Abi sen ne anlatıyorsun? Ben ekonomiyi konuşuyorum. Dolar diyorum. Geçen yıla göre diyorum 3 katına çıktı diyorum. 2 katına çıktı diyorum. Siz bana rentekar hastane diyorsunuz. Sağlık sistemini konuşmuyoruz. Diyorum ki ekonomi neden bu halde abi? Enflasyon neden bu kadar yükseliyor? Dünyaya göre şu anda
Ekonomi 20 yıldır mı böyle?
nasıl yani?
1-2 yıldır böyle. Siz 1-2 yıldır piyasaya çıktınız. Var mı daha öncesi?
Tamam, 1-2 yıldır neden böyle abi?
18 yıl seni sırtımdan taşıdım, iyiydim de 2 yıl vay efendim dinleneyim lan biraz nefes alayım diyorsun ki sen kötüsün, sen şerefsizsin, sen namussun.
Tamam. 18 yıldır da abi size katılıyorum. Size katılıyorum. Abi bakın kavga etmiyoruz.
18 yıl sana bakmışım.
Sizinle röportaj yapıyoruz.
2 yılda idare etsene.
Ben size soruyorum ki 18 yıldır dünya lideriydik abi.
Ha.
Size de ona da katıldım, tamam mı? Neden böyle? 2-3 yıldır neden böyle?
Ya
Abi tamamını al. Yok yok abi, gerçekleri konuşsun.
Hayır.
Ben onu istiyorum.
Şimdi bir saniye kendi söyle bak. 18 yıl boyunca iyiydi değil mi? 2 yıl kötüydü.
Ya tamam, size katılıyorum. Dünya lideri.
İnsanoğlu nankördür. 18 yıl sırtında taşı, 2 yıl bekle, yoruldum, bir nefes alayım.
Bir saniye.
Sen lanetlisin, sen kötüsün.
Kimse kimseyi sırtında taşımıyor abi. Kimse kimseyi sırtında taşımıyor. Bu insanlar vergi veriyor.
Satmadı nereye kaldı?
Kimse kimseyi sırtında taşımıyor.
Satmadı nereye kaldı?
Onlar bizim seçtiğimiz insanlar.
Satmadığın ne kaldı?
Satmadı nereye kaldı?
Dur. Ha, buna mı cevap vereyim, sana mı ona mı?
Onu söyle.
Şimdi siz de ekipsiniz, böyle bir gel buraya.
Gel abi sen şöyle gel. Abi konuşacaksan buyur gel. Hani laf atıyorsun.
Gel konuş, ben cevap vereceğim.
Konuşmak istiyorsan buyur.
Satmadı nereye kaldı?
Satılmadık ne var? Senin eskiden Mehmetçi ne yapıyordu biliyor musun? Gidiyordu.
Ya Mehmetçiyi karıştırma, satmadı nereye kaldı?
Karıştırırım. Senin Mehmetçiğin can verirken bugün İHA'ya Mehmetçik oturmuş düğmeye basıyor, vuruyor.
Ya bana vatan millet sakın, bana
Abi.
Bunu kim yapmış?
vatan millet şey yapma bana.
Senin o sattığın fabrika dediğin bir tane İHA SİHA fabrikası olmuyor.
Abi. Abi. Abi.
Ne siyasi?
Geçmişsin şeker fabrikası, bilmem tekstil fabrikası.
Hani nerede? Ne? Tabii şeker fabrikası.
Senin Mehmetçiğin ölmüyor. Şu an oturmuş düğmeye basıyor.
Sen gıdayı işte alamıyorsun.
Ukrayna'dan şeker getiriyoruz, şeker.
Gıday.
Şekerin yağı alamıyorsun, çayını alamıyorsun.
Şeker getiriyoruz Ukrayna'dan. Gel.
Şekerini alamıyorsun.
Kaç senedir alamıyorsun? Bir
Ben sana
Ne?
saniye. Dur. Kaç senedir alamıyorsun?
hacı. Dur dur, ben sana güzel bir şey anlatacağım.
2 senedir, 3 senedir alamıyorum ben.
18 sene aldın, sen nankörsün o zaman.
Yo, nankör değilim. Niye nankör?
18 sene aldın, 2 sene
Abi
Niye nankör diyeyim?
almadın, kötüsün.
parasıyla aldı abi. Bu insan parasıyla aldı.
Olanı söyleyeceğim tabii.
Niye nankör olsun ya? Parasıyla aldı. Bakın insanlara böyle yaftalamayın.
Siz 2 yıl değil 20 yıl böyle aynı ekonomi böyle gibi konuşuyorsunuz.
Niye böyle gidiyor?
Adam indirim yaptı, daha da yaranamaz.
Türkiye'de üretiyor. Dur bir saniye.
Adam daha indirim yaptı, bunlara daha da yaranamaz. Anladın mı?
Ne indirim yapıldı abi? Gelin konuşalım.
Niye indirim yapılmış?
Basbayağı yaran...
Ne indirim yapıldı?
Bütün herkese indirim, her şeye indirim yaptı.
Niye indirim yapılmış?
Ne indirim yapıldı?
Niye indirim yapmış?
Her şeye.
Neye yapıldı?
Niye?
Şu anda her şeye indirim yapıldı.
Abi deyin ki şunun fiyatı düş.
Pazartesinden itibaren her şeye indirim yapıldı kardeşim.
Abi bir saniye, bana deyin ki şuna indirim yapıldı deyin de konuşalım.
Her şeye. Her şeye, yağ, tuza, şekere, her şeye indirim yapıldı.
Bir şey söyleyeyim mi? Ben az önce Tarım Kredi Kooperatifi'nin önünden
Hani nerede?
Her
Petrol nerede?
geliyorum.
şeye indirim yapıldı.
Kuyruk vardı orada.
Senin petrolün kaç para petrolün?
Nasıl anlamadım?
Abi ses tek tek.
Pet şişe yiyoruz abi.
Tarım Kredi Kooperatifi'nin oradan geldim az önce ben.
Evet.
Önünden geçtim, kuyruk vardı abi ve indirim olmadı.
Evet. Evet.
İnsanlar oradan dert yanıyordu.
Yok abi, her şeye indirim yapıldı. Şu anda her şeyde indirim var.
Ya yağ kalmamış orada ya.
Ben şu anda sana yemin olsun bak gittim. Markete gittim.
Yağ alamadık. Bitmiş ya.
Sana yemin olsun o indirim vardı ya da.
Kim?
Aç aç.
Ben gittim, tamam mı?
Devlet nerede? Devlet nerede?
Baktım adamlar kapış kapış ya.
Devlet nerede? Madem yok devlet nerede?
Kapış kapış indirim var diye herkes kapış kapış alıyor yani.
Şimdi abi ne kadar indirim yapıldı bana onu söyler misiniz?
Ne kadar indirim yapıldı abi? Mesela
Abi bir saniye.
bir dakika.
Ben üye değil.
Pirinci mesela kaç liraydı? 24 liraya inmiş abi.
Evet, kaça düştü? Kaça düştü?
Ben devlette hiç
16 liraya düşmüş, 15 liraya düşmüş yani.
Geçen sene aynı şey 7 liraydı. Neden bu fiyatlarda abi? Geçen sene öyleydi.
var.
Şimdi ama alım gücü de yükseldi. Yine alım gücü de yükseldi. Basbaya. Sen asgari ücretine zam yapıldı.
Alım gücü yükselmedi. Gitgide düşüyor abi.
Ya asgari ücretine zam yapıldı senin.
Abi bir şey soracağım. Ne iş yapıyorsun?
Ben mi? Otelde çalışıyorum ben.
Kaç para maaş alıyorsun ayıptır sorması?
Ben mi? 7.000 lira maaş alıyorum kardeşim.
Ev kiran kaç para abi?
Ev kirana 1200 lira.
1200 lira. Elektrik su ne geliyor abi?
Hepsi içinde benimki.
Hepsi içinde.
Evet.
Çok, çok güzel bir yerde yaşıyorsun o zaman sen. Ben öyle bir yer görmedim.
Evet abi. Evet.
Lan bana geçen 1500 lira elektrik geldi zaten.
Hep. Ben arkadaşımın evinde yaşıyorum kardeşim. Ben yani o sıkıntı yok.
Bak abi sana sağlıktan bahsedeyim mi? Ben esnafım, tekne imalatçısıyım, Bağkur ödüyorum. 6 ay ben Bağkur'umu ödeyemedim. Suriyeli kardeşlerimiz, çok sevdiğimiz, bedava geliyorlar, bakınıyorlar. Devlet hastanesine gittim. Ben Türk esnafıyım.
Kiramı ödeyeceğim, maaşımı, personeli maaşını çıkartacağım. Üstüne para kazanacağım, üstüne Bağkur ödeyeceğim. Aylık 1500 lira. Ben 6 ay ödeyemedim. Ne yaptı bana devlet biliyor musun? 90 liraya vermezsen bu iğneyi vurdurmam sana dedi.
Dur, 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 sen karışma dur. Bana sordu, bana sordu. Ben cevap vereceğim.
Ver abi.
Şimdi
Nankörsün diyecek.
Nankörüm ben.
<laughs> Az önce öyle dedi de birisine.
abi bir saniye. 4 sene öncesine gidelim.
Tamam.
Devlet hastanesinde benim acilde girişlerim var zaten.
Tamam.
Benim sigortam, Bağkur'um hiçbir şeyim yok.
Tamam.
Kale içinde merdivenden giderken düştüm.
Tamam.
Belim şurası, kaburgam ora kırıldı.
Tamam.
Ambulans geldi beni götürdü.
Tamam.
Giderken bile ben artık ne kadar para ödeyeceğim onun derdi. Lan ölüyorum geberim ama ben para hesabı.
Tamam.
Çünkü sigortam yok, Bağkur hiçbir şey yok. Bir saniye, bir saniye dur.
Dur bir dakika.
Beni hastaneye götürdüler.
Tamam.
Dur bir saniye. Beni hastaneye götürdüler. Bana röntgen çektiler. Bana tedavi yaptılar. Bir sürü şey yaptılar.
Tamam.
İş bitti. Ondan sonra ben ne yaptım biliyor musun? Ne kadar hesabım dedi. Dedi ki senin borcun yok dedi. Nasıl yok dedim benim borcum.
Çünkü yazıyorlar abi, vergi olarak yazıyorlar.
Hayır. Hayır. Sen acile geldin dedi.
Sen ona
Senin borcun yok.
acile gelsene yazıyor, yazıyor, yazıyor.
Benim sigortam yok, hiçbir şey yok. Ya ben ambulansa bindim, onu yaptım, röntgen çektim.
Yazıyor.
Bir kuruş para ödeme.
Bak yemin ediyorum bak fişim yanımda olsa göstereceğim.
Ben Suriyeli miyim?
Makbuz kesiyor.
Bak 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 bak. Ben Suriyeliyim.
Bak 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 fişi sana yazıyor, kağıt geliyor.
Bak ben Türk vatandaşıyım. 4 sene önce yaptım.
Bak yazıyor.
Devlet hastanesi, devlet bana acile geldin diye bir kuruş para almadı da.
E-Devletine bak yazıyor, yazıyor. O zaman sigortam vardı demek ki.
Ya yok diyorum. Lan gidin bakın 4 sene.
Olmaz abi. Olmaz abi.
Tamam gidelim. 4 sene önce Nihat Yalçın buraya gelmiş ambulansla.
Sen ülkede ücretsiz bakınmak için,
Benim.
Abi sen sağlık sigortası falan yapmışsındır.
bir kart alacaksın önce.
Senin bir yanlışın vardır. Öyle bir kanun yok.
Ya yok kardeşim.
Ben
Sigortam, Bağkur'um hiçbir şey mi?
Sağlık sigortası falan var. Var var.
şimdi onu bunu geç.
Abim yok.
Borçlanıyor musundur? Hayır.
Bir şey söyleyeceğim.
Ne borçlanması?
Sonradan borcu gelmiştir.
Yok. Ben çalışmıyordum lan o
Yıllar sonra gelmiştir.
Kardeşim
dönemler.
Yanlışın var abi işte.
onu bunu geç.
Kanun yok.
Olay ne biliyor musun?
Bak kameralar açıksa gidelim 4 sene önce devlet hastanesine gidelim. Ben bir kuruş ödemişsem, sigortam varsa ben burada eşek gibi anıracağım.
Ya tamam. Ben de onu diyorum. O gün ödememişsinizdir.
Devlet yasa çıkarmış. Acile gelenden bir kuruş para alınmıyor. Ben vermedim.
Hadi beraber gidelim, kamerada gelsin.
Ben vermedim.
Hadi beraber gidelim, kamerada gelsin. Alıyorlar mı almıyorlar mı?
Bütün hastaneye gidiyorsun
Bu kadar insana şahit.
Ben varım.
bedavadan
Ben varım.
Hep
muayene oluyorsun abi.
Abi
beraber gideceğiz.
Ben varım.
ilaç alırken muayene ücretini ödüyorsunuz.
Evet.
Bakın bir ücreti var.
Hep beraber.
Ben varım
Yok
Tamam abi
arkadaş.
değil.
Buradayım.
ödeyeceksin abi, zaten ödeyeceksin abi.
Tamam bir ücreti var.
Var.
Bedava değil. Var yani.
Tamam var abi.
Ben bunu anlatmaya çalışıyorum.
Tamam var.
Anladınız mı?
Ödeyeceksin zaten abi. Böyle bir şey yok ki.
Tamam var deyin abi. Yok demeyin. Var yani.
Ya var.
Tamam. Bitti.
Var. Var yani.
Neyi tartışıyoruz?
Yani şimdi ödüyorsun zaten
Var o zaman abi.
Diyebilirim. Abi Avrupa'dan mı geldin?
yine.
Yok.
Bir saniye.
Evet Avrupa'dan geldim.
Nereden geliyorsun abi?
Abi lütfen tartışmayın.
Abi ben Hollanda'dan geliyorum.
Orada da mı ya?
Hollanda'dan geliyorum.
Bütün dünyada sıkıntı var.
Alkmaar'dan geliyorum. Var. Bizim orada da oldu. Ama bura kadar olmadı.
Doğru, ben de
Şimdi burada Avrupa'da yaşayanlar, ben de dahil. Yani orada ne yaparsa bak ben hastalıktan alıyorum. Epilepsi hastasıyım. Ama devlet bana maaşımı veriyor, bana bakıyor, sıkıştığımda veriyor. Ve ben bununla buraya gelip bir ayda affedersiniz yani sizin burada bir yıllık, 1,5 yıllık maaşınızı çatır çatır yiyip gidebiliyorum. Şimdi sen kalkıp burada insanlara nankörsün, Türkiye çok güzel, Türkiye bir... Evet memleket yani doğa güzel. Ama bir ev yani şurada 4 ay önce 600 bin lirayken o ev bugün 2 milyon. Nasıl alacaksın abi?
vatan hainleri yüzünden o fiyatlara çıkmış.
Abi nasıl alacaksın? Nasıl alacaksın abi?
Nasıl alacaksın abi?
Gibi parti tutmayacaksın.
Tutmayacaksın abi. Şimdi bak şimdi.
Abi dur.
Bak şimdi. Bizim insanımız aslında bizim oradaki insanımızdan kör. Bizim oradaki insanımız gitmiş orada almış abi parayı. Kazanmış kazanmış gelmiş buraya 10 tane daireyi almış, arsayı almış. Keyfi yerinde abi. Rahat rahat yaşıyor. Sonra buraya gelince çatır çatır parayı harcıyor. Ben anlamıyorum orayı nasıl beğenmiyor da burayı beğeniyor. Şey olarak ama maddi olarak.
Ben Almanya'dan geldi.
Benim kafam abi temelli gelen nasıl geliyor biliyor musun?
Temelli geldi kardeşim.
Yok yok.
Temelli geldi.
Ha?
Emekli olmadan gelmez onlar.
Temelli geldi abi.
Bak abi onu da anlatayım, onu da anlatayım.
Emekli olmuş gelmiştir. Olmadan gelmezler.
Parmağını kesen adam
Abi onu da anlatayım. Evet. Kendini birinci kattan atan var ve sen buraya geldiğin zaman emekli olduğunda abi bir şey söyleyeceğim.
parmağını kesiyor bile bile.
Sen bak sen buraya malulen emekli olarak geldiğin zaman devlet sana diyor ki sen buraya adresini bildiriyorsun.
Abi lütfen.
Devlet sana diyor ki ben senden vergi almadan sana para gönderiyorum. 3000 euro, 4000 euro ölene kadar maaş alıyorsun.
Peki o dayılar neden öyle konuşuyor?
Almıyorsan abi sen söyle. Alıyorsun. Ya şimdi Avrupa'yı anlatmayın abi. Ben de Avrupa'dan geliyorum. Ya Hollanda'dan geliyorum. Yani göstereyim yani kimliğimi şimdi sana.
Helal olsun abi. Konuş.
Ama Hollanda'dan geliyorum abi.
Sen hastaymışsın abi sen boş ver.
Çatır çatır para yiyoruz mu abi? Abi çatır çatır yok yok çatır çatır para yiyoruz mu abi? Yiyoruz abi. Bu adamlar bir pantolon alırken 1000 TL ödüyor. Biz alırken 40 euro veriyoruz. Yani siz abi gel şeye gidelim.
1000 tanesi ya.
Gel gel loft gel.
Bir abi 200 lira abi, 200 lira abi, 100 lira.
Gel abi gel loft'a gidelim. Loft'a gidelim.
100 lira abi.
Sen orada 100 liraya mı alıyorsun abi?
Ha?
Sen orada 100 liraya mı alıyorsun?
Nerede 100 lira?
Abi gel loft'a gidelim abi.
Hollanda'dan kendine göre şeyi var kardeşim ya.
Abi gel loft'a gidelim burada.
Avrupa'da ben de Belçika'da kuzenim var.
Pantolon 1200 TL. Gel abi gidelim.
Bir saniye.
Dur.
En ucuz kot pantolonu 1 milyar mı?
Ben sana en ucuzunu demiyorum.
Niye demeyelim?
Gel lofta gidelim. Lofta gidelim 1200 lira. Abi orada ne kadar?
Zihniyeti bak.
Orada ne kadar?
Reis.
Levi's.
Bunlar nankör ya.
Reis.
Vallahi nankör.
Reis.
Orada ne kadar?
Nankör abi.
Bak.
Abicim bakın.
Hiç kimseye
Bakın bakın.
Bak.
yaranamazsın, yaranamazsın.
Abi ben dinler misin?
Ben
Bir saniye.
Bak.
dinlerim.
Bir saniye.
Yaranamazsın abi.
Hayır ben dinlerim.
Abicim ben dinler misin?
Hiç kimseye yaranamazsın.
Bak ülkeyi kötüleme ama eleştir.
Aynen mi?
Ama sıçtım kabat kirletme arkadaşım.
Tabii ki canım, tabii canım ya.
Bak.
Böyle bir saçmalık var mı ya?
Bak.
Ben kirletmem. Benim babamın şirketi varsa ben babamın şirketini kirletmem.
Burada bak bir şey söyleyeceğim.
Kanka.
Burada
Tayyip bu zamana kadar iyiydi.
Bunlar kirletiyorlar,
Bu zamandan sonra kötü mü oldu anasını satayım?
abi burada abi bir dakika.
Doğru mu?
Kim?
Burada abi burada
Abi lütfen rica ediyorum.
Nasıl nankör?
bir Levi's.
Nankör sensin esas. Ne nankörlüğü ya? Ya arkadaş, geçen seneki alım gücünüzle bu seneki aynıysa ve buna biz diyorsak ki ya nankör, şimdi daha iyiyiz.
Nankör.
Bak geçen seneden bahsediyorum sadece. Geçen sene Mart ayında emekli oldum 4150 lirayla.
Kerek abi.
Benim 4150 lira maaşım 630 litre mazot alıyordu. E şimdi inmiş 220 litreye. E mazota zam geldi mi her şeye gel. Yani mazotu mu dersiniz?
Bunları biliyoruz da şimdi insanlar diyor ki abi mesela abiye de sordum ben hayat pahalılığını, vatan hainleri yüzünden hayat pahalanıyor diyor.
Mazotu mu dersin? He, efendim.
Abinin yorumu bu. Birçok insan var dış güçler diyorlar.
Vatan haini mi Türkiye'nin?
Kardeşim her şey yönetimdir.
Peki ucuzken vatan hainleri yok muydu bu ülkede?
Neden? Bak ekonomiyi,
Ama ucuzken vatan hainleri niye
Abi
Abi bak şimdi
Ekonomiyi, dış
Abi ucuz
bu
politikayı, iç politikayı bu memleketi yöneten ya iyiye götürür ya kötüye götürür. Yani biz mi yapıyoruz yani bunu? Benim vatan haini derken vatandaştan bahsediliyor. Benim ne gibi bir etkim olabilir ekonomiyi kötüleştirmekle ilgili? Ne gibi olabilir?
Uzatalım bir dinleyelim abi. Buyurun abi.
Ben pamuk sıva yaparken o pamuk sıvanın içerisine sim 25 liradan aldım. Adamın rafı dolu. Ertesi gün gittim, bana dedi ki 30 oldu dedi. Ben sesimi çıkarmadım, aldım. Ertesi gün 35 oldu ama raf dolu. Şimdi rafı bitmiş olsa, yeni güncellemeye girse, almış olsa anlarım. Bizim vatanımızın esnafların çoğu bunu yapıyor. Yapıyor mu yapmıyor mu?
Doğru.
Ben gördüm. Eğer ki o tezgahta kalmasa hak vereceğim.
Akaryakıt da aynısı oluyor. Akaryakıt da aynısı oluyor mesela.
Parantez. Ben mi denetleyeceğim bunu? Bunun denetçisi kim?
Ya onu sattı mı yerine koyabilir.
Hayır hayır, bunun denetçisi kim?
Devlet FETÖ'yle mi uğraşsın, PKK'yla mı uğraşsın, DSKP'yle mi uğraşsın, onunla mı uğraşsın, maliye mi uğraşsın?
Ben bir şey daha söyleyeceğim.
Ya şu ağaca baksana, bütün dalı devlet.
Bir dakika.
E gel beraber uğraşalım.
Abi
Lan bir adam yönetiyor, bir adam.
o zaman ben bir şey söyleyeceğim.
Öyle yok. Uğraşacak.
Bir adam hepsine
Abi ben sana bir şey
İşi o.
bakıyor.
Abi ben sana bir şey söyleyeceğim.
Ağacı da pislikleri temizliyor.
Abi bir şey söyleyeceğim.
O zaman devlete gerek yok.
Abi o zaman ben sana bir şey söyleyeceğim.
Vatandaş bu.
DSKP'ye mi uğraşsın, onunla mı uğraşsın?
Bundan bir dakika abi.
Ya neyle uğraşırsa uğraşsın.
Bundan koronadan önce bak.
Onunla da uğraşacak.
Abi koronadan önce.
Makine mi nasıl olacak?
Kardeşim denetleyecek.
Abi koronadan önce.
Motor mu nedir bu?
Denetleyecek.
Abi bir dakika, koronadan önce ucuz gene.
Denetleyecek.
İşin var mı? Çalışıyor mu?
İşi bu.
E gel gidelim biz denetleyelim ikimiz hadi.
Neyi denetiyor?
E işi devletin o, biz mi denetleyeceğiz?
Ulan sen devleti, ben devlete yönetecek bizde kapasite var mı?
O zaman kim de sen denetlemeyeceksen, devlet denetlemeyecekse kim denetleyecek?
Niye olmasın abi?
Ulan devletin bir dünya dalı var. Biz hangisine gideceğiz?
Ya kardeşim sen de
Siz niye devleti karıştırıyorsun? Mesele devlet değil ki, mesele ekonomi, ekonomi.
Devlet değil. Hükümet, hükümet. Biz devletle ilgili
Abi ben sana bir şey yok.
Mesele ekonomi. Ben kendi işimden örnek verebilirim amca, bir saniye özür dilerim.
sorunumuz yok. Kardeşim bu yönetimi bu seçimde göndereceğiz. Bu 2 2 daha 4
Yaklaşık 2,5
Kaç yıldır gönderiyorsunuz?
göndereceğiz.
20 yıldır.
Göndereceğiz. Göndereceğiz.
20 yıldır gönderiyorsunuz.
Sen bildiğin yere ver. Biz vermeyeceğiz.
Güle güle.
Biz vermeyeceğiz.
Tamam. Sizdeki bu
İstersen bir el kaldır. Yüzde kaç kalacaksın burada?
buradaki hepsi kaldırır. Tamam.
Ha.
Sıkıntı yok. Ama sizdeki bu sabrı var ya, çok seviyorum. 20 yıldır inatla diyorsunuz göndereceğim.
Ben bir şey söyleyeyim. Bir saniye abi, sen çok konuştun, biraz da ben konuşabilir miyim?
Ne olursa olsun.
Ya koltuk sevdalısı var.
Gel abi gel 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 şöyle. Abi bir saniye. Bir saniye.
Biz koltuk sevdalıların yalakası olamayız biz.
bak abi bir dakika bak, 6 yıl önce 200 liradan 113 dolar geliyordu. Şu anda 13 dolar geliyor.
100 lira
Bak 200 lirayla 6 yıl önce 113 euro geliyordu, dolar geliyordu. Şu anda 200 lirayla 13 euro ancak alabiliyoruz. 13 dolar alabiliyoruz. Yani milletin haberi yok ekonomide Allah aşkına. Yüzde kaç oluyor? 13 dolar alabiliyoruz. Ya 13.
%500, %600, %700.
Daha önce bu 200 lira 113 dolar alıyoruz. Bak aradaki farkı hesaplayın arkadaş.
Vay be, eski Türkiye'ye göre sen kalkacaksın da Türk parasını devletin dolarıyla kıyaslayacağına, vay be.
Her şey ortadadır ya.
Biz o duruma gelmişiz. Demek ki çok güçlüyüz.
Abi bir şey söyleyeceğim. Ya bir şey söyleyeyim abime ya.
Bak sen nasıl kıyas yapıyorsun?
Abi ben sana bir şey söyleyeceğim.
Ne güzel kıyas yapıyor ya.
Abi bir şey söyleyeceğim ben sana.
Türk paramız dolarda diyor. Lan ola sen paran Türk dolarla Amerika'yla nasıl Sen bugün kafa tutuyorsun.
Abi tek bir şey söyleyeyim. Abi bir dakika. Abi bir dakika
Abi sen ne anlatıyorsun?
Sen bugün kafa tutuyorsun.
Abi bağırma, bağırma.
abi bir dakika.
Bağırma.
Şimdi abi bir dakika abi.
Ama öyle bir şey anlatıyor ki. Daha bundan 5 yıl önce böyle duran bir 20 yıl önce
Abi
Ya abi
bile duran bir devlet var.
20 yıl, bu arada 20 yıl önce dolar 1,5 liraydı.
şu anda
Bağırmanıza gerek yok. 1,5 liraydı abi.
Ya benim devletim, benim hükümetim 20 yıl önce bile Amerikan karşısında durup para dilenirken şöyle ayağını üste atıp o benim gururumdur.
Şimdi Rusya'nın önünde duruyoruz.
Ben yabancıyım, tebrikler seni.
Ben gururumdur.
Delikanlı gibi konuşuyorsun, helal olsun.
Şimdi Rusya'nın karşısında duruyoruz.
O benim gururumdur.
Doğru doğru.
abi ben size bir şey söyleyeceğim.
Sen gurur duymuyor musun?
Eleştirelim, bak eleştirelim
Eleştirmedi. Eleştirmedi ki.
Ecevit'in şu halini
ama yok yok yok.
Eleştirmedi.
durmadın mı? Adam koltuğa oturmuş Amerika'da.
Hep toplum olarak, Türk olarak eleştirelim ama doğruları da görelim.
Tayyip Erdoğan böyle yapıyor. Bir şey daha dur dur.
Ben bir şey söyleyeceğim. Son bir şey söyleyip gideceğim.
Yok ben söyleyeceğim.
Çok önemli.
Hayır belki son, hayır son önemli tamam.
Abi sen ne yapıyorsun? Yapma yapma, bağırma bağırma abi. Sakin.
Şimdi Avrupa'da elini cebe koyup şu hareket ne demek biliyor musun? Şu hareket senin nokta nokta yapmak demektir. Tayyip Erdoğan gidip Avrupa'da Birleşmiş Milletler'inde böyle böyle konuşuyor. Ha, böyle konuşuyor.
Ya
Nerede?
Bunu konuşuyor. Bu ne demek biliyor musun?
Bir dakika.
Abi yavaş yavaş.
Avrupa'ya kafa takıyor.
Nerede konuşuyor?
Elini cebine koymak ne demek biliyor musun?
NATO'da ne yaptı?
Abi ne yapıyorsunuz?
Elini böyle yapmak.
Bir sessiz olun abi.
Bir dakika.
Abi hayır hayır.
NATO'da ne yaptı adam?
Abi sessiz ol.
Geçti oturdu adam. Tamam mı?
Kanka senle konuşamadık.
Herkes ayakta. Geçti oturdu adam.
Sonra ne oldu?
Sonra ne?
Yarım saat sonra özür diledi. Duydunuz mu onu da?
Yok, hiç de özür dilemedi valla.
Nasıl duymadınız?
Hiç özür dilemedi.
abi orada mıydın?
Hiç kimseden özür dilemedi abi.
Abi orada mıydın?
Ben hepsini dinledim kardeş, rahat ol.
Papazın elbise nesini örtüyor?
Orada mıydın?
Ben içinde herkesin içinde bir şey var yani, anladın mı?
Abi teşekkür ediyorum.
Dur ben abime bir şey söyleyeceğim.
Rahat ol.
Şimdi abi diyor ki yani bu şimdi abi diyor ki bu diyor vatan hainleri var ya şimdi.
Özür. Kim hırsız abi? Kim hırsız kim?
Vatan hainlerinin yüzünden bir dakika abi.
Vermeyin.
Bir dakika abi. Vatan hainlerinden şimdi bu vatan hainlerinin yüzünden diyor ya hani şu anda bu hale geldik. Peki abi bundan 5 sene önce veya bundan 10 sene önce hani bu ekonomi çok iyiyken abi PKK yok muydu? DHKP şimdi abi sayıyor ya da bir dakika abi bir dakika FETÖ yok muydu? O suyu bu suyu yok muydu? Abi o zaman dış güçler yani böyle yapıyordu. Elini cebine koyup bekliyordu da şimdi mi harekete geçtiler?
Yok. Her zaman öyle.
Ya bir elini vicdanına koy. Ha abi bir şey söyleyeyim abi.
Her zaman öyle. İlk senesinden beri öyle adam.
Burayı beğeniyorsan abi çık gel o zaman buraya.
İlk senesinden beri öyle adam. İlk senesinden beri öyle adam.
Çık gel abi.
Getiren sen değil mi?
Çık gel ama maaş almadan çık gel abi.
He?
Sınır kapısında
Onları
Çık gel abi.
kim
getiren siz değil misiniz?
Bak
karşıladı?
Tayyip değil mi
benim
FETÖ'yü mü getiren?
onları getiren? He?
bak
FETÖ'yü getiren? Bu
Cevap vereyim mi?
benim
ülkeyi bütün
Dur.
şurada kardeşim var 24 yaşında.
kıvama sokan kim? Ben miyim?
Bu
Doğru doğru.
He?
adam nasıl evlenecek?
Tamam. Aldığınız 1500 lira maaşın peşinden
Cevap vereyim mi?
Dinlemiyor. Boş ver.
koşuyorsunuz.
Cevap vereyim mi?
Başka neyin sizin?
Cevap konuş. Ben konuş. Konuş ben cevap vereceğim. FETÖ'yle ilgili bir şey.
Neyi konuşalım kardeşim?
FETÖ'yle ilgili bir şey söyledim.
FETÖ'yle ilgili bu ülkeye gelin gel FETÖ kucaklaşarım her şeyini affettim diyen kimdi?
Hocam gel ne
Tayyip Erdoğan'dı.
Ha bir saniye.
olursan ol gel.
He gel.
Kucağa oturtan kimdi?
Evet. Ya bir şey söyleyeceğim kardeşim.
Kucağa oturtturan kimdi?
Bir şey söyleyeceğim abi ya.
Tek bir isim var. Recep Tayyip Erdoğan.
Ha, bak bir şey söylüyorum.
Aynen öyle.
Bak bak.
Bir dünya devlet hükümetleri geldi geçti. Hepsi böyle durmuş. Hepsi yanında oturmuş. Ama kucağa oturtturan Recep Tayyip Erdoğan.
Başka değil zaten.
Ha var mı?
Oluyor.
Yani.
Bana bakar mısın kardeşim?
FETÖ'nün inine gir.
Bana bakar mısın?
İnine girmeden ben seni nasıl beğeneceğim?
Bana bakar mısın? O PKK'yı dağdan indiren kim? Ben miyim? Davul zurnayla karşıladınız. Beraber halay çektiniz. Aynı masaya oturdunuz. Ülke nereye gitti? Nereye?
Çözüm süreci.
Ülke nereye gitti? Söyler misin bana?
Çözüm süreci.
Millet
Boşu boşuna.
Köprüden geçinceye kadar aya day demek zorundasın.
asgari ücret 5700.
Sen Türkiye olarak
Ne hiçbir zaman
Niye
ne
Türkiye hiçbir kimsenin zorunda değildir.
İHA'n var mı?
Ülke Türkiye Cumhuriyeti kurulduğunda ne insanları göndermiştir bu ülkeden.
İHA'n var mıydı? Tamam dur. Bir dakika dur.
Çözüm süreci ne?
Allah Allah.
Çözüm süreci.
Bir, tamam.
Neyin çözüm süreci?
Ne çözüm
Bana
Bir saniye.
süresinde be? Meclis başkanları gönderdi da
Abla dur.
İnsanlar aç.
ayağına lan.
İnsanlar kira ödeyemiyor.
Abi dur. Dur dur.
Ekmek götüremiyor evine.
Dur dur bir saniye.
Neyi bana soruyorsun?
Abla bir saniye. Tamam dur. Bak güzel söyledi. O dönemde İHA'n var mıydı? SİHA'n var mıydı? TİHA'n var mıydı?
Evet.
Senin silahın var mıydı? Sen kimsin PKK'ya güç tutuyorsun?
Nasıl
Ben PKK'ya
40 yıldır, 40
yok mu ya?
güçlü
yıldır kanını emiyor.
Ya bu
Sen Mehmetçiklerini öldürüyor.
demiyorum.
dünyayı kurtaran adamdan
Ben PKK'yı
Gelmişsin diyorsun niye?
bahsediyorsun sen ya.
savunmuyorum.
Geçin gidin
Ben
Ben
şuraya ya.
PKK'yı savunmuyorum.
burada 10 kişi beni dövecekse ben mecburen burada dediklerini yapmak zorundayım.
Ben PKK'yı savunmuyorum.
O zaman niye diyorsun böyle yaptı?
Ben ülkenin şu an geldiği durumu görün diyorum, görün.
Şu an PKK'yı götüren, kucağa oturturan kim?
Görün.
Sen,
Siz AKP,
Ben mi?
siz AKP.
AKP.
Gurur duymuyor musun PKK'yı oturtuyor? Vuruyor,
Neyle
Niye gurur duyayım
öldürüyor.
gurur duyacağım ya?
ya?
Neyle gurur duyacağım ya?
Niye içime sokacak? Meclise sokacak.
Ya kardeşim ceplerinde 10 milyarlık telefon,
Neyime gurur duyayım?
PKK'nın içine mi girdin ya?
Ya bırak.
tamam mı herkesin? Ne? Bak. Bak.
Ya milliyetçi yok mu?
Sana bir şey söyleyeyim mi?
Şu örümcek beyninizi
Bak bak.
Vatandaş
artık bir
Hayır hayır.
bayrağını
aşın, açın ya.
Şöyle bakın.
seven yok mu?
Dünyaya bir bakın şöyle. Şöyle dünyaya bir bakın.
Bir dakika, çok önemli bir şey söyleyeceğim.
Kimse
Bir
Ya bayrak seven yok
kira
dakika, bir dakika, bir dakika, ekonomi, bir dakika abla, bir dakika abla,
mu lan?
Ben seni tanımam bunlar da var.
abla, bir dakika, bir dakika.
adam
Bu bir dakika, bir dakika abla, bir dakika. Bu ülkede bir dakika, bir dakika, bir dakika, bir dakika.
PKK'yı kucağına zoruna gidiyor.
Hayır hayır.
Bu ülkede bir öğretmen, bir dakika ya.
Oturtmak ne demek olduğunu bilmiyorsun.
Abi bir saniye lütfen.
Bu ülkede bir öğretmen pazarda limon satıyorsa o öğretmene,
O 20 yıl önceydi. Şimdi git sahibinlere git. Memurdan diyor ki 600 milyarlık araba sattık.
o bir dakika beni
AKP'den kaç para
Bir dakika, bir dakika.
bak pazarda
alıyorsunuz?
Benim öğretmenim çekirdek satıyordu.
AKP'den kaç para alıyorsunuz?
işte o sistemin içine edeyim ben.
He, 96 yılında benim çekirdek satıyordu.
Öğretmene limon sattıran sistemin içine edeyim.
Eğitimden şey yapıyorlar.
Kardeşim, beni dinle.
Gazete satıyordu.
4 yıl üniversite okuyup da öğretmene limon sattıran
Sen kaç yaşındasın?
AKP'den
Sen kaç yaşındasın?
içine sıçayım.
boşuna çeneni yorma.
Sen kaç yaşındasın?
Bunlar para alıyor, para.
Yaş kaç yaş?
30 yaşındayım.
Kaç para alıyor?
Bak 30, ben 42 yaşındayım.
Bir dakika, bir dakika, bir dakika, bir dakika bak.
Benim öğretmenim çekirdek sattı, limon sattı.
Ya
Ama sahibinden girin bir saniye.
Bakın, bakın, bakın arkadaş.
Sahibinden girin.
Bağırmadan konuş, bağır.
Abi sen beni duymuyorsun.
Bir saniye, bir saniye.
Bakın röportaj yapıyoruz. Kavga etmiyoruz.
Ama öğretmenlere iftira atıyor.
Ya sakin ol abi.
Bir saniye üstad.
Ne iftirası atıyor? Adamlar limon satıyor be.
İftiralar limon satıyor.
Bakın, bakın.
Memurlar limon satıyor.
Bakın arkadaşlar, bir dakika bak bak.
Bugün girelim. O zaman
gezmeye
Abi biz sakin ol.
Ya bir dakika dur dur.
tamam sahibinden girelim. Memurlar ne kadar, öğretmenler ne kadar
Ya bak.
Katanabilen öğretmenler alıyor. Dershanede çalışan
Eskiden ne?
Ya bakın bakın, boşuna tartışmayın.
öğretmen 6.000 lira maaş alıyor.
Bir şey söyleyeceğim. Bir dakika durur musun ya?
Tam duruyorum ben.
Sen aldığın 2000 liranın peşindesin. Bakın kardeşim, bu ülkenin geldiği noktaya bakın. 1970'lerde şeker yok, çay yok, tüp yoktu. Onlar bir saniye. Kıbrıs Hareketi, hayır Kıbrıs Hareketi. 70'lerdeki devalüasyon hükümetlerinde bir tüp 10 liraydı, 50 liraya insanların alır cebinde parası vardı.
Şu anda o para yok.
3,5 lira sigarayı 15 liraya kara borsalı insanın cebinde parası vardı. Tonlarca şekeri o holdingler, yan keşlerin hepsi denize döktüler ama hesap vermediler. Şu gün şu ülkeye gelmişsin halen Tayyip Erdoğan'ı savunuyorsan ondan aldığın maaşla geçiniyorsun derim, başka bir şey demem. Ha.
Cevap verebilir miyim? Gel gel.
Neyine cevap vereceksin?
Senin o döneminde senin çöpçün, senin öğrenci kredi çekebiliyor muydu?
Evet. Bir dakika. Ha.
Çekemiyordu.
Çünkü ihtiyacı yoktu.
He.
İhtiyacı yoktu kardeşim.
Şimdi devlet ona açtı.
Hayır, hayır. Nereden verdin?
Herkes akıllı değil. Çekti, yedi, içti, sıçtı, ondan sonra ödeyemedi.
Üniversitede okuyanlar sokakta yatıyor be.
Ondan sonra ne oldu?
Üniversitede okuyanlar sokak geçeceksin.
İcralık oldu.
O zaman ihtiyacı yoktu.
He.
İhtiyacı yoktu krediye. Hiçbir vatandaşın ihtiyacı yoktu. Ne esnafın vardı, ne çiftçinin vardı. Adam bir litre mazot bulamıyor tarlasını Ondan sonra satlık
Hizmet aldığımız, fiş beklediğimiz zamanlarda anlatsana, bilirsin değil mi?
Ben hepsini
Anamıza babamıza izin almak için sağlık.
köpeklerin kornasını dolduruyorsunuz. Ondan sonra aylığınızı alıyorsunuz, savunuyorsun. Geçin gidin buradan.
Bir şey sorabilir miyim?
Sor abicim her.
Her şeyi güzel savundun. Ben ortaya soruyorum.
Evet.
Telefonunu çıkardı.
Tamam. Telefonum yok ki.
Onun yerine kim gelsin istersin?
Evet. He?
Onun yerine kim gelsin istersin?
İlk önce Cumhuriyet'in temel ilkeleri yaşayacak biri gelmesi lazım bir. Şu an bu seçim bir saniye.
Kim işte? Kim?
Bak bir şey söyleyeyim. Bakın kardeşim. Bu seçim, bunu unutmayın. Bu seçim Cumhuriyet seçimi olacak. Bu seçim Cumhuriyeti yok etme seçimi. Bunu da başaramayacaksınız. Bunu aklınızın dibine koyun. Bunu da işte bu Cumhuriyet seçimi olacak.
Bu seçim ne biliyor musun? Bu seçim ne?
Başka bir alternatifi yok bunun.
Bay bay seçimi, bay bay seçimi, bay
Başka bir alternatifi.
Seçim ne biliyor musun?
seçimi.
Bak bu seçimi söyleyeyim mi?
Kaybedecek, kaybedecek.
Bu seçim eğer biz
Sizinki örümcek beynini
Abi.
kazanırsak,
devam
Abla.
bak eğer biz kazanırsak
Tamam. Abla abi.
Bunlar daha geçen sene kazandılar.
biz Türkiye'yi 50 yıl ileriye götürürüz.